Konusu dedik ki bu Allah'ın evliyası olmanın iki tane önemli şartı var Kur'an-ı Kerim'de. Birincisi dedik Allah'a hakkıyla iman edip güvenmek. Bunu anlattık kısaca. Bir de takva sahibi olmak. Şimdi bununla muttaki kulların özelliklerine geçmeden önce takva ile ilgili çok önemli iki ayet paylaşacağım sizinle. Birisi Hucurat Suresi on üçüncü ayet, birisi de Araf Suresi yirmi altı. Çok çok önemli iki ayet. Hucurat Suresi on üçüncü ayette Cenab-ı Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar, İnna halaknâkum min zekerin ve unthâ. Sizi biz bir erkekten ve bir dişiden yarattık. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile te'ârafû. Sizleri farklı farklı kabileler, milletler halinde kıldık ki lite'ârafû. Birbirinizle tanışasınız, kaynaşasınız. Burada önemli bir nüans var. Parantez içi söyleyeyim. Bir tek milletten bir medeniyet çıkmaz. Medeniyet farklı farklı milletlerin kültürlerinin bir potada erimesiyle çıkar. Mesela İslam medeniyeti, Osmanlı medeniyeti, işte Batı medeniyeti, Doğu medeniyeti tek bir milletin oluşturduğu bir medeniyet değildir. Farklı farklı ırklardan, kavimlerden insanlar etkileşime girer ve medeniyet çıkar. İtaat işte bunu anlatıyor. Ayetin sonu şöyle biter. Çok önemli bir ayet bu. İnne ekremeküm indallahi etkâkum. Bu ifadenin tercümesini buraya aldım. Sizin Allah katında en değerliniz, yani bir diğer ifadeyle ekremeküm, en çok ikrama mazhar olanınız veya en takvalı olanınızdır. Yani günahlardan, haramlardan en çok sakınarak fıtratınızı koruyan, en çok Kur'anca yaşayan, Kur'an ahlakıyla ahlaklananınızdır. Sizin en takva olanınız. Hani böyle evliyalar için çok kullanılır ya, keramet sahibi olmak. İşte keramet sahibi olmak bu. Keramet sahibi olabilmek. Hele bu ahir zaman içerisinde çarşı pazarının günah pazarına dönüştüğü, insanların artık günahları cep telefonuyla sipariş verdiği, online olarak internet üzerinden sipariş verdiği, eskiden günah işlemek için belli mekanlara giderdi insanlar. Gizli saklı vesaire o mekanlarda, şey, öte evlerinde. Ama şimdi cep telefonuyla insanlar günahlarını sipariş veriyor. Böyle bir ortamda o günahlardan korunmak, sakınmak, Kur'an ahlakıyla ahlaklanarak müttaki bir kul olabilmektir keramet sahibi olabilmek. Başka yerde aramayın bu kerameti. Bu çok önemli bir ayet. Bir önemli ayet de Araf suresi yirmi altıncı ayet. Bu da çok çok önemli. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ya beni Adem'e, ey Adem oğlu, kad enzelna aleyküm libâse yuvari sevâtikum ve rişa.
Sizlere mahrem yerlerinizi örtmeniz ve bir de sizlere süs olması için elbiseler bahşettik, ihsan eyledik. Ama ve libâsü takva zâlike hayr. Ne kadar güzel bir ayet. Ne kadar muhteşem bir ayet. Takva elbisesi ise en hayırlı elbisedir. Çok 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 daha hayırlı bir elbise. İnsanlar gözükmesini istemediği bedenindeki uzuvlarını elbiselerle kapatır. Mahrem yerlerini elbiselerle kapatır. İnsanlara işte haya duygusundan dolayı gözükmesin diye bir takım mahrem yerler. Tabii ki olması gerekir. Bu Allah'ın bir emri. Mümin kadınlara, mümin erkeklere. Ama Cenab-ı Allah diyor ki bu olmakla birlikte bunu tabii ki yapacağız. Bir de hani bedeninden gözükmesini istemediğin bir takım uzuvları kapatıyorsun. Ama bir de kalbimizdeki, aklımızdaki bir takım düşünceleri, desiseleri, kalbimizdeki bir takım vesveseleri veya hastalıkları, yani örneğin yalan ve hile, kıskançlık ve haset, kin ve öfke, gurur ve kibir, gösteriş ve riya, hırs ve ihtiras, cimrilik ve kalbi hastalıklarının en dehşetlisi olan şehvet gibi hastalıkları takva elbisesiyle üzerini kapatıp örteceksin. Bunlar asla zuhur etmeyecek. İşte bu elbise en hayırlı elbisedir diyor Cenab-ı Rabbül Alemin takva elbisesi için.